Ya.
Yok yok yok, siz hiç çıkmayın.
Peki.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Doktor Fevzi ben. İl Sağlık Müdürüyüm.
Aa, çok memnunum.
Do- Doktor Hanım da ilçe sağlık
Doktor Betül İlçe Sağlık Müdürüyüm.
Sağ olun.
müdürümüz
Nasılsınız?
Ya o
ve hemşire arkadaşımız, geçmiş olsun.
Diğer, evet.
kısmet olmadı yani şu aşıyı olmak.
Geçmiş olsun. Biz e, kızınıza e, çiçeğimizi verelim bir meslek
Kıpırdayamıyorum dedi. Ben alayım. Sayın hocam.
Aa, teşekkür ederim.
büyüğümüz olarak biz sizi bir
Sağ olun. Ya
Siz eğer
ziyaret edelim de dedik.
elli bir.
elli bir yıl.
yanlış söylemeyin.
Maşallah.
Olmaz.
Evet, elli bir.
Mektubunuzda öyle yazdınız çünkü.
elli bir, elli bir.
Vallahi ben e, o mektuplara hayran oldum. Onu söyleyeyim başta. Yani hem yazı stiline hem o e, içeriğine hakikaten özellikle bizzat e, gelmek istedim.
Aa, kapı kapandı. Dışarıda birileri var galiba. Dışarıda birileri var.
Sağ olun.
Yazdığınız kitapları da göndermişsiniz. Onlar için de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Kapanıyor mu kapı onun için?
Sağ olun.
E, yani kendi e, kitaplarınızı da göndermişsiniz bize.
Özür dileriz.
Sağ olun.
Çok mutlu olduk.
Sağ olun.
E, Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Sağlık mı diyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Aa, ah, zahmet oldu ya.
Estağfurullah, estağfurullah. İşte bu sıkıntıyı atlatalım, bu virüs işi bir bitsin.
Zahmet oldu ya.
İnşallah sizi müdürlükte de misafir ederiz.
İnşallah.
Galip Bey, üç tane yaptırdık, bu dördüncü.
Dördüncü Sinovac.
Doğru mu?
Evet, evet, evet,
Evet, evet.
Evet, dördüncü aşımız.
evet.
Evet hocam.
Ama hepsi de hepsi de Çin aşısı.
Yaptırmayanlara ve e, gençlere de örnek olsun. Evet, dört tane Sinovac yapmış olduk.
Biz de beş olduk.
Maşallah.
altmış yaş üstü.
Yani e,
Yaş otuz beş.
Sağ olun.
Tamam. Te teşekkür
yani
Tamam, geçmiş
ederim.
Öyle gözüküyor zaten.
olsun.
Teşekkür.
vallahi biz e, böyle bir meslek büyüğümüzü görmekten çok mutlu olduk.
Allah razı olsun.
E, sizin gibi bir meslek çınarımız bizim için
Hep şey bana
Sağ olun.
ayrı bir kıymetli.
geliyor buraya.
Teşekkür.